Hayda. Bu gerçekten olayı bilenler, olayı bilmeyenler.
Anlamadık ki Sage, ne yapıyorsun sen ya?
Şifacıları çöp.
Kanka amaç ne ya Sage?
Karakteri seçmedim mi? Onu mu diyorsun?
İyisin kankam, iyisin. Şaka yaptık. YouTube'dayız kanka. El salla.
Bir şekilde o sohbete giriş yapmam lazım Phoenix'le. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Abi Daisy Girl AyıBoğan'la buluş.
Bu ne biçim dünya ulan?
Daisy Girl AyıBoğan ben hani buluşacaktık ya. Abi, Phoenix'in ya oradan tamam. Ben böyle ayı boğarım, böyle ayı alırım, böyle ayı boğarım. Chat sen niye milleti sallıyorsun? İçerik mi?
Aynen YouTube'dayız kanka, el salla.
Selamünaleyküm YouTube. Abonen çok mu?
kırk k.
İçerik bu mu yani? Birisini belirleyip ona laf atmak.
Of Sage ya, of Sage ya.
Abi bir izleyicinin belki bana içeriğin açıklamasını yapar mısın?
O cross ne ya? Geri zekalı. Bak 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 bak.
Kuvvet işareti burada. Duman atıyorum.
Olsun, yine de rezil olacaksın diye böyle saçmalıklar yaptın, olsun. O da iyi.
Evet abi, o kanala çıkmaya ihtiyacım var. Beni bir şekilde öne çıkart.
Tamam, Furkan Tezcan yaz YouTube'a.
altmış beş abone, on abone, kırk sekiz abone. Yoksun. Furkan Bölükbaşı ile yüzleşme. O sen değilsin galiba.
O.
Ama abi bir buçuk saatlik video hiç izlemiyorum ya şu an.
Ayakta kalan son oyuncu. Toprağa dön.
Abi yani şu denk gelişte bir sohbet olmalıydı ya en azından.
Spike yerleştirildi.
Sage skin'i beğendin değil mi benim? Sage mal mısın ya?
Git git hadi git.
Şu mallığa bak, oynayışa bak ama.
Mal ya.
Öyle diye seni mi izleyeceğiz? Cross yapmış ya bir de sanki iyi oynuyor ama. Sage sen sona kaldığında direkt öl yani, bize o rezilliği izletme. Bir de videodasın, kırk K kanallı video. Boşuna kendini rezil etme yani. kırk K kanal video ne amına koyayım. <laughs> Sage bak, şu yaptığın hareket YouTube'a gitse ne kadar linç yiyeceğinin farkında mısın? Hani bak, reklamın iyisi kötüsü olmaz mantalitesiyle hareket ediyorsun muhtemelen ama olur yani, reklamın iyisi kötüsü olur.
Neyse abi, başlıyorum. dört dört olmasını bekledim. YouTube şeyimde de zaten maçın skorunu birine hediye vereceğim.
Bence beş dört biter. Abi ben bildim, ben tahmin yapmıştım, ben bildim.
Aferin.
Abi ödül ne? Ana.
Onların jeti kim ki bizimkiyle aşık atacak ha? Orada. Orada. Selam.
Merhaba.
Yardım edin.
Merhaba.
Yardım edin.
Beni bırakıp gitme bir yere.
Beni bırakıp gitme bir yere.
Bravo Veli. Bu oyunu gerçekten hakkını vererek oynuyorsun.
Eyvallah kral.
İşte bundan bahsediyorum. Oyun öncesi bir antrenman var mı?
Ee, yüz kill botlara karşı oynadım.
Güzel.
Ölüm maçı attım. Bu oduncu oyunum tam gaz.
Güzel. Bir oyuna başlamadan önce gözlüğünün camlarını siliyor musun?
Hmm, yok denemedim onu.
Önemli detay.
Onu da bir deneyeyim. Belki daha iyi vururum.
Ya bunu yapmaman hafif kötü bir oyuncu olduğunu işareti.
Allah Allah.
Böyle yani kural, yazılı olmayan kurallar böyle.
İyiymiş. Öğreneceğim ya yavaş yavaş. Yeni başladım oyuna ben de.
Sıkıntı yok ya. Yeni başladım belli zaten. Ama bir potansiyel var zaten.
Onayı aldıysam güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi Omen'u izle. Omen eski bir oyuncu. Bütün bu taktiklerini falan biliyor. Bravo.
Omen'un ilk oyunu ya belli.
Lan ne ilk oyunu, pingimi görmüyorsunuz mu? Dalgalanıp duruyor.
Yok. Görmüyoruz.
Ping bir bahane midir peki Veli? Sen bu oyunları biliyorsun.
Ping bir bahane değildir. Ping bir büyük sıkıntıdır bence.
Güzel bir yorumdu ne var? Sen kaç yıldır oynuyorsun?
Ben altı gündür oynuyorum.
Güzel. Böyle profesyonel yorumlara açığız.
F P S oyununun a- ana sıkıntısı bu ping.
Doğru diyorsun hocam. Bu yorumlar sonraki nesile geçmeli. Peki Neon hocam, F P S oyununda pingden başka nelere dikkat etmeliyiz? Anladım. Evet.
Güzel. Güzel cevap.
Gerçekten önemli bir şeydi o.
Evet. E, başka var mı Neon? Bu kadar mı sadece?
Aa işte o. Evet, o detayı atlamaman.
Düşman kaldı.
Pardon Veli. Biraz acemice davrandım, kusura bakma.
Ben kaçar.
İşte takım oyunu budur. Neon önden koşuyor, adamın sıkmasını sağlıyor ve Sage hemen vurmaya el atıyor.
Taraf değiştirildi.
Çok iyi bir takım oyunu, bravo. Gözlerim açık yok. Çenem açık kaldı. Ağzım açık kaldı. Neon'dan yine aynı taktik, bravo diyorum ya. Ya bu taktiği ikinci kez yapıp ikinci kez rakibe yedirtmeniz cidden ayrı bir yetenek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Omen
Eline sağlık.
Tek tabanca.
acemi yine. Neon sen beni duymuyor musun?
Ne güzel kardeşim.
Sen niye beni siklemiyorsun sabahtan beri?
Son sayı.
Övüyorum seni.
Yani ne cevap versem bilemiyorum.
Eyvallah sağ ol falan, bana yeter ya.
O yüzden şey yapmadım yani.
Ayıp ediyorum bu arada Neon. Ayıp ediyorum.
Ya ben aldım cevabı. Bundan sonra bir insanı överken iki defa düşüneceğim yani Neon. Eyvallah.
Çanta yolda. Çanta yolda. Selam.
Beni bırakıp gitme bir.
Bozgun.
Oradan görülüyor mu? Hadi bakalım kim kazanacak kavgayı. Omen kendince haklı ama Deadlock'ta görmediğini iddia ediyor, o yüzden beraber. Omen beraber bir şeyler yapabiliriz, ben mal değilim. Yani seni ölüme terk etmem başkaları gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama sen biraz malsın.
Ben de mal. Viper bir kere ismini okur musun? Kendi ismini.
Doktor Doofenshmirtz.
Tamamdır.
Ben de okuyayım mı?
Kendi ismini mi?
Evet.
Oku. Çok güzel.
Vay be, çok büyük konuştun.
Eyvallah.
Şiir gibi.
Burada kuralları ben koyarım.
Of. Tam gaz buna maruz kalmak istemiyorum. Çok tatlısınız ya. Best friends.
Özel bir konuşma yapıyoruz da müsaade eder misin?
Özel konuşmanız bitti mi?
Evet bitti bitti. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek. Özel alana her zaman saygım var. Ne konuştunuz?
E, telefon konuşması yapıyorduk ya, görmedin mi?
Ama yan yanasınız.
Olabilir. Yok erkeğim de sesim böyle geliyor.
Yok erkek o.
Fantezi ha? Evet kanka, sesimden anlaşılmıyor mu? Erkek gibi mi çıkıyor? Mikrofondan dolayıdır ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
İzle taktiği. Omen. Amına koyayım nereye gitmiş?
Tek tabanca.
Omen bir şey söylemek ister misin bana karşı? Hani sanki böyle kaybedecekmişim edasında yazdım da onu. Amına koyayım korktum. Amına koyayım. Teneffüs zili mi çaldı Omen? Veya şey hülülüsü müydü? Alo taksi telefonu.
Alo, taksi telefonu?
Bele.
Bele. Taksi dari.
Bele.
Bele. Hoş altın mana dari.
Aman.
Savunucular kazandı.
Amına koyayım.
Onların jeti kim ki bizimkiyle aşık atacak ha?
Keo istesem ben bir bakardım oraya, kafamı uzatırım. Amına koyayım oyun gitti. Amına koyayım.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Ben var mı?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ananı. Amına koyayım.